Bakalım matematiğiniz nasıl? Pembe, tahtaya kalk, dört işlem yapacağız. Pembe.
Ben mi hocam?
<laughs> Allah eğlence çıktı be. Haydi tahtaya tahtaya. <laughs>
Pembe.
Efendim?
on bir ile sekizi toplarsak kaç yapar?
Kaç yapar canım?
Ben sana soruyorum, sen de bana mı soruyorsun?
Ay Allah, ben de sana mı sorarım? Kime soracağım baba?
Bu kadar basit bir işlemi yapamıyor musun Pembe?
E, aslında yapar öğretmenim. Ama Pembe'nin anladığı dilde sormak lazımdır. İzninizle ben bir matematik sorusu sorabilir miyim kendisine? Görün bakın nasıl yapacak.
Sor bakalım.
Heh. Şimdi Pembe, Sultan'a zengin bir görücü geldi diyelim.
Öyle mi? Buyursun gelsin kız, başımın üstünde yeri vardır.
Şimdi bu görücü Sultan'a yüz milyar başlık parası verir.
Allah için güzel para ha. Lan sizde çok verir be.
Üf. Şimdi ikinci bir görücü daha gelir.
Kız ne güzel değilsin ha. Ağzından bal damlıyor değil mi baba?
E, o da ilk görücünün verdiği paranın üçte ikisini verir. Üçüncü bir tane daha gelir. O ilk iki görücünün verdiği başlığı toplamının on milyar daha fazlasını verir.
Ee,
Şimdi bu durumda üçüncü görücü ne kadar başlık parası vermiştir?
yüz yetmiş altı milyar altı yüz yetmiş milyon.
Aa, nasıl yapabildin bu hesabı?
Ben size dedim öğretmenim. Anladığı dilde sormak lazımdır. <laughs>
Allah, zil çaldı.
Kaya zil çaldı, zil çaldı.
Hadi, hadi, hadi.
Koş Ali koş. Koş Ethem koş.
Muharrem abi ne oldu?
hmm.
Mahallede salgın hastalık falan mı var?
Ne salgını? Deli deli konuşma.
Salgın yoksa bu mahallenin insanları nerede abi? He? Kahvede incin çift kale halı saha maç yapıyor şipşak.
Lan oğlum okuma yazma seferberliğinde herkes.
Aa, ben kimse katılmaz diyordum. Demek herkes kursa gitti ha. Vay be. Artık var ya kahveye bir kütüphane şart oldu be Muharrem abi.
Ee, çok iyi dedi be Rıza. Kahveyi kütüphane yaptıracağım. Oyun oynayacaklar da kitap okusunlar be.
Aa, ciddi mi be? Ben şaka yapmıştım Muharrem abi. Allah beleş çay. <laughs>
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş bulduk. Oturabilirsiniz. Arkadaşlar, aranızdan bir sınıf başkanı seçmemiz gerekiyor.
Ben olurum öğretmenim.
Esas ben olur be.
Ben başkan olayım öğretmenim. Ben bunlara göre daha kültürlüyüm. Hmm. Deutschland'da iki üniversite bitirdim.
Ay tüküreyim senin üniversitene. Sen iki üniversite mi bitirdin?
Öyle. Deutschland'da iki üniversite inşaatında çalıştım.
Hı. Vay, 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 vay.
İkisinin de inşaatını bitirdim çok şükür.
Gülmeyin be. O da bir nevi kültür sayılır.
Üç adayımız var. O zaman başkanı arkadaşlarımız oylarıyla seçsin.
Bana uyar öğretmenim.
Bana da uyar.
Bana da.
Pekala, Ethem'e oy verenler? Dört oy. Menekşe'ye oy verenler? Dört oy da Menekşe aldı. Pembe'ye oy verenler? Üç. Ee, dört oy da Pembe'ye çıktı. Hepiniz eşit gibisiniz.
Kız kısmet ana. Buranın lambaları nerededir?
Şşt, ne yaparsın be ana? Aa.
Heh, öğretmenim. Bak uyum arttı ha. Beş oldu.
Aa.
Bak kurnaz karıya bir.
Pardon, Pembe'nin oyu beşmiş. Pekala, Pembe başkan seçildi.
Ya bir dakika bir dakika. Ya, ya itiraz ederim be. Ya numara yaptım gacı be.
Kız oynak. Sen kimsin ki benimle atışırsın? Haddini bil haddini.
Vallahi boğarım ben seni be.
Ben sana ulan dur. Ay, kız kıracağım seni bir tane. Ya öğretmenim sen karışma çekil aradan bir ulan ya.
Çocuk musunuz ha siz? Çocuk musunuz? Bu yaşta insanlar sınıf başkanlığı için kavga eder mi be?
Ama müdürüm oradaki arkadaş var ya, orada var ya benim defterimi yırttı.
Ama öğretmenim o da bana kalemini batırdı be.
Pardon hocam, sana değil ha.
Arkadaştan niye kalem batırıyorsun hanım? Mısın sen?
Kızmayın hemen hocam. Kalem kılıçtan keskindir derler ya. Doğru mu diye test etmek istedim. Ben sana soracağım sonra.
Susun! Siz benim başıma bela olmak için mi yazıldınız bu kursa? Doğru söyleyin. Sizinle aramızda benim bilmediğim bir kan davası falan mı var ha?
Yuh.
Öyleyse neyin intikamını alıyorsunuz benden? Delirtecek misiniz beni?
Eyvah, herif tozuttu.
Şşt yazık ulan, bizim komiser daha dayandıydı bundan.
Size ceza olarak ev ödevi vereceğim. Hepiniz defterlerinizde yüz kere bir daha kavga etmeyeceğim yazacaksınız. Defolun şimdi.
Mümkün değildir.
Ne demek mümkün değil hanım? Karşı mı geliyorsun bana?
Mümkün değil. Çünkü bizim okuma yazmamız yoktur. Öğretmenim yırttık.
Yırttınız. Gidin öğretmeniniz bir kere yazsın defterinize. Ona baka baka bin kere yazacaksınız.
Ama...
Yüz kere demiştiniz öğretmenim. Şimdi bin mi oldu?
Biraz daha burada durursanız iki bin olacak.
Tamam müdürüm, hemen çıkarız. Bay bay canım. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Hasta la vista müdürüm, yürü lan. Haydi müdürüm, haydi hoşça.
Aa. Şahanem bırak şimdi o işi ya. Gel sen de şöyle açıklar tepesine uzanıp karşılıklı birer çay içelim ha.
Doğru dersin lan. Hazır anamlar da yok. Fırsat bu fırsat.
Yaşa be Şahanem. Şahanem dikkat et, çiçekler boğuldu.
Ay.
Bizimkilerin okula başladıkları iyi oldu vallahi Şahanem. Bundan böyle birbirimizi daha rahat göreceğiz.
Doğru dersin be Ferhat. Yaşadık vallahi. Telefonu çalar be Ferhat. Sen gözünü yoldan ayırma, ben bakarım.
Tamam bak. Kim arıyor?
Aşkım.
Ne? Aşkım mı? Ne aşkı mı Şahanem ya?
Asıl ben sana soruyorum. Ben burada olduğuma göre seni kim arar? Kim o aşkım?
Şahanem vallahi bir yanlışlık var ya. Benim senden başka aşkım mı var ya?
Dur lan dur.
Alo aşkım.
Ne aşk? Irzı kırık karı. Sahipsiz koca.
Bana bak kadın. Hiç boşuna nefesini tüketme. O adamı sana yar etmem. Çekil artık aramızdan.
Ay tüküreyim sizin aranıza değil mi?
E ne oluyor Şahanem ya?
O, nasıl aldatırsın beni lan?
Şahanem dur ya. Versene şu telefonu. Versene, bir yanlışlık var ya. Ver ver ver. O.
Al sana telefon. İndir beni. Çabuk lan.
Ya Şahanem bir dakika ya.
Bir daha sakın arama beni.
Ya Sultan.